TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videoda sizlere iOS on yedi ile yeni gelen portre düzenleme özelliğini tanıtacağım. Apple iOS on yedi ile uzun yıllardır iPhone'larda gördüğümüz portre moduna geliştirmeler getirmiş. Bu geliştirmeler bizim portre modunda çektiğimiz bir fotoğrafı çeşitli açılardan düzenlememize olanak veriyor. Artık portre modunda bir fotoğraf çektikten sonra fotoğrafın odak noktasını değiştirebiliyor, ayrıca fotoğraftaki bulanık efektinin derinliğini de kolayca arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bunları yapmak için daha önce portre moduyla çekilmiş bir fotoğrafı galeriden seçiyoruz. Daha sonra sağ yukarıdaki düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda gördüğünüz gibi fincana odaklı bir portre var. Başka bir yere odaklamak için tek yapmanız gereken odaklanacak yere dokunmak. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafın odağı kolay bir şekilde değişiyor. Derinlik ayarı için ise aşağıdaki derinlik denetimi sürgüsünü arttırarak veya azaltarak fotoğraftaki odaklanmayan yerlerin bulanıklığını fotoğrafı çektikten istediğiniz bir zaman sonra ayarlayabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için takipte kalın. Daha detaylı bilgi için teknoloji destek hattımız yüz on sekiz elli sekiz ile görüşebilirsiniz. Hoşça kalın.